Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Yeliz bacınız hastane yollarında. Ultrason randevum vardı bugün. Böbrek ultrasonu. Ayın 11'ine gün verilmişti. Ona gidiyorum. Ve çok aşırı uykusuzum. Ben saat 11'de sanıyordum. Gece 2.30'da bir baktım. Saat kaçtaymış randevum diye. Çünkü Caner saat 3.30'da anne beni kaldır. Hani sahura kaldırdığın zaman daha uyumayacağım demişti. Ders çalışacağım demişti. Sınav haftası olduğunu söylemiştim size. <clears throat> Ondan sonra ben de işte dedim hadi sahura kadar uyumayayım. Videomu falan düzenleyeyim. Sonra kağıda bir baktım arkadaşlar. Saat 9 diyor. Eyvahlar olsun dedim. <laughs> Uykusuz kaldım. Yoksa hani erkenden baksaydım şey yapardım. Daha erken uyumaya çalışırdım. Olsun bakalım. Şimdi gidiyorum arkadaşlarım. Saat 8. Bir saatim var. Gideyim. Ultrasonumu çekineyim. Eve gelince artık dinlenirim. Haydi gidelim bakalım. Yeni gün hepimize güzellik getirsin. Yeni gün hepimize sağlık ve bereket getirsin inşallah. Hastaneye geldim ve sıram 313 arkadaşlar. 305'te 313'ü bekleyeceğiz bakalım. Ve ultrason işini hallettim arkadaşlar. Hastaneden şükrede şükrede çıktım. Çünkü insan böyle hastaneye falan düştüğünde gördükleri karşısında şükretmeden edemiyor. Çok şükür bu halimize diyelim. Hani Rabbim beterinden korusun. Şu hastanede yatan bütün hasta kullarına da şifa versin. Şifa arayan bütün kullarını da şifasız bırakmasın Yüce Rabbim inşallah. Çok şükür. Ultrason sonucunda bir şey olmadığını söyledi ultrasonu bakan kişi. Çok şükür. O yüzden <laughs> doktora bugün göstermeyi düşünmüyorum. <laughs> Hemen eve gitmek istiyorum arkadaşlarım. Çünkü bir saat sonra çıkacakmış sonuç. O yüzden eve gidiyorum.
Şöyle Migros'a uğrayacağım eve giderken arkadaşlar. Tramvayda az daha uyuyordum. <laughs> Azıcık uğrayayım bakayım markette bir şeyler var mı, güzel bir şeyler. Bir bakalım, azıcık dolanalım. Sonrasında evimize doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Tramvaydan indim de azıcık yüzüme rüzgar vurunca canlandım vallahi. Ay. İlk önce çiçeklere bir bakalım haydi. Minnoş çiçeklere bir bakalım. Ay, çilek ne kadarmış? 33,90. Ya böyle tatlılarda falan çok güzel oluyor. Görselliği de şahane oluyor biliyorsunuz. Sebze reyonuna bir bakalım. Kırmızı biber 54,90. Charleston 39,90. Fiyatlar. Dolmalık ne kadarmış? <laughs> Dolmalık biber 50 lira. Ay ay. Ayşe kadın fasulye 59,90. Bostan patlıcan 29,90. Karnabahar 10 liraymış kilosu. Güzel. Ya şu reyonu da çok seviyorum böyle salata için. Rokası, nanesi, soğanı, dereotu, maydanozu, marulu, her şeyi, her şeyi. Havuç ne kadarmış? Havuç 17,90. Oo. Pazara gitmedim de. Belki pazarda da öyledir fiyatlar, bilmiyorum. Gidemedim vallahi, o kadar yorgundum ki. Çiçekler azalmış. Ya şu reyhanı da çok sevdim ben aslına bakarsanız arkadaşlar. Çok güzel oluyor o da. Burada böyle şeyler var. Saksıda yetiştirmek için dereotu, tohumu, reyhan tohumu, maydanoz, biber, salatalık, balkonlara dikebilmek için ya da işte bahçesi olanlar için. Güzel. Züccaciye bölümüne de bir bakalım hadi. Şöyle cam kaseler gelmiş. Galiba bunlar fırına da giriyor. Evet, borcam. Gayet de güzel. En küçüğü 24,95'e geliyormuş arkadaşlar. Şöyle kalıplar da var. Şöyle minik minik kekler yapmak için borcamlar çok güzel. Şu bardaklar da çok güzel.
Düdüklü tencereler var. Burada da yine fırın kabları var şöyle. Ar yıldızı hem de. Ne kadarmış? 145 TL. Şöyle kapaklı borcam var. 130 TL arkadaşlar. Şöyle tabaklar var. Bunlar da çok güzel ama. 50 TL tanesi. <laughs> Şunlar var. 36,95. Şöyle. 75 TL'ymiş bu da. Güzeller, çok güzeller ama fiyatları da görüyoruz. Fiyatlar da güzel. Lava ızgara döküm. 730 TL o da. Şöyle tart kalıbı var. 65 TL. Şöyle emaye kek kalıpları var. Burada daha büyük borcamlar var böyle kapaklı. Burada çay takımları var. İkili 140 TL. Şöyle. Queen ve King. Kral ve kraliçe. Şöyle keramikanın kahve fincanları var. O da 150 TL arkadaşlarım. Şu yazılı falan farklıymış. Bunun fiyatı da 300 TL canlarım. Evet. Burada da böyle bıçaklar, spatulalar. Şöyle tavalar var. Emaye fırın tepsisi de var. Şöyle.
Bunun böyle pembesi var bende. Şu tencereye baktım da arkadaşlar 24 santimmiş. Gayet de güzel ve şık görünüyor. Fiyatı da 300 TL, 299 TL. 450 TL'ye de şöyle çelik tencere altılı güveç set diye geçiyormuş. Şöyle göstereyim. Düdüklü tencerede Gold Star 8 litre düdüklü tencere. 450 TL. Diğeri de 6 litresi de 400 TL arkadaşlar. Şöyle düdüklü tencereler de var. Evet, saat olmuş 5. Yeliz bacınız pijamalarla geldi karşınıza. Vallahi Migros'tan zor çıktım arkadaşlar. O kadar böyle başım ağrıdı, kendimi kötü hissettim ki orada gezerken dedim Yeliz doğru evine. Hemen geldim eve, hiçbir şey de almadım arkadaşlarım. Aslında 20 liraya tanesi 20 TL'den çok güzel tabaklar vardı. Ama dedim şimdi boş ver Yeliz, hem eve taşıyacaksın hem sonra Bafra'daki eve taşıyacaksın, hiç uğraşma dedim. Hiçbir şey almadan geldim. Ayşe minnoşumu sevdim. Cansucuğum bugün evdeydi, okula gitmedi. Ayşe minnoşumu sevdim. Ondan sonra hemen yattım arkadaşlar. Bir güzel de uyumuşum, dinlenmişim. Şimdi şu pijamalarımdan kurtulup hemen mutfağa gireceğim ve yemek yapacağım. Güzel bir patlıcan yemeği yapmayı istiyorum. Ali Beyciğim de geldi. O et haşlama yapıyor. Şimdi Cansucuğum et haşlama yemediği için, yani et yemediği için ben de şöyle bir sebze yemeği yapayım istedim. Patlıcanım, biberim falan da var. Onları değerlendireceğim. Hem de şöyle güzel bir yemek çıkaralım ortaya. Haydi gidelim ve yemeğimizi yapalım arkadaşlarım. Bugün böyle yorucu geçti. 4 saat uyku uyuduğum için ve sabahleyin 7.30 gibi falan kalktığım için işte çok kendimi kötü hissediyordum. Ama neyse ki sonu güzel oldu. Sonuç güzel. Hani bir şey olmadığını söyledi oradaki işte röntgeni çeken kişi. Vallahi hastanede sonuç göstermek için bile bekleyemedim. Yani bir saat boyunca beklemem gerekiyordu orada. Sonrasında da gideceğim, polikliniğe sıra alacağım sonuç göstermek için. Orada da bekleyeceğim. Dedim Yeliz doğru eve. Ramazan'da olacak şey değil yani. Zaten hani meme ultrasonum da var. O zaman halletmeye çalışırım dedim. Meme ultrasonuma da az kaldı diyebilirim. İnşallah ondan da hayırlı sonuç alırım arkadaşlarım. Rabbim cümle hasta kullarına şifa versin. Kimseyi korktuğu yere uğratmasın. Kimseyi şifasız bırakmasın. Şafi isminin hürmetine herkese şifalar nasip etsin inşallah. Ben hemen pijamalarımı bir çıkarayım çünkü yağla falan uğraşacağım için kokmasın. Sonrasında da mutfağa gireyim ve yemeğimizi yapmaya başlayayım.
Yemeklerim hazır arkadaşlar. Şöyle Ali Bey'in yaptığı et haşlamayı bir göstereyim. Kemikli etten yaptı arkadaşlar ve kemiğinden eti ayırdı. Sonrasında sebzeleri içine ekledi böyle. Çorba niyetine et haşlamamız var. Burada Cansucuğum için şöyle patlıcanlı bir yemek yaptım. Çok lezzetli oluyor. Onun da altını şimdi kapatacağım. Burada da pilavım var arkadaşlar. Şöyle şehriyeli pirinç pilavı yaptım. Şimdi hemen masamı açmam lazım. Azıcık bir salata yapmam lazım ve ayran yapmam lazım. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla, yoklukla imtihan etmesin inşallah. Şöyle göstereyim, yemeklerim çok şükür hazır. Masada en son ben kalmıştım arkadaşlar. Cansucuğum çağırdı, Ayşe seni çağırıyor anne diye. Gelemem dedim, gel dedi. Şöyle üzümün bozduğu halımızı da bir düzeltelim. Gidelim bakalım Ayşe'mizin yanına gidelim bakalım. Ayşem, kara kızım, ne yapıyorsun bebeğim? Sen beni mi çağırdın annem? Ne yavrum?
Evet. Kadife kız.
Kadife kız, evet. O kadar güzel ki tüyleri falan benim kuzumun. O kadar güzel görünüyor ki parlak parlak. Heh, ne yapıyoruz şimdi? Ne yapıyoruz?
Ayak titretiyoruz.
Ayak titretiyoruz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şeyi de bir göstersene Cansu, şu karnındaki şişliği. Ya şu bizi korkutuyor arkadaşlar açıkçası. İnşallah kötü bir şey değildir dedik. Çünkü Ayşe bayağı yaşlı.
Muhtemelen burada kist var.
Kist diye mi düşünüyorsun?
Ya memede anne baksana.
Ha, ay Allah korusun. Allah'ım korusun, Ayşe'me şifa versin Rabbim, başka hastalıklar vermesin, zaten zor durumda yavrum. İnşallah öyle kist falan değildir. <clears throat> Çok üzülürüm o zaman işte, çok üzülürüm. Farklı farklı tedaviler gerekir değil mi o zaman da?
Evet.
Ya annem kurban olduğum. Ay üzülüyorum ama ben şimdi.
Bunu okulda göstermek lazım hocalara. Niye üzülüyorsun? Ne oldu?
Zaten kötü.
Tamam da kötü huylu olacak diye bir şey yok ki. Öyle bir şart yok ki.
İnşallah. İnşallah Rabbim kimselere vermesin, kimselere.
Bunlarda yok mesela. Burada memesini kesmişler. Burada hiç memesi yok. Bak burada var.
Bak şimdi bak.
Burada yok.
Kız. Kız güzellik. Bir de pis pis deyince arkadaşlar Ayşe bir heyecanlanıyor. Pis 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 pis.
Evet.
Pis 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 pis. Yavrum benim, yavrum benim. Yavrum benim, güzel kızım benim. Güzel kızım benim, güzel kızım benim. Teyzelerin de bir görsün seni. Çok seviyor teyzelerin seni yavrum. Hoppa.
Bir daha da pis pis diye.
Pis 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 pis. Pis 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 pis. Aşkım benim, aşkım benim. Hı.
Biraz ayakta duralım hadi.
Azıcık ayakta durun siz. Ben mutfağı toplayacağım ama Cansu.
Ay.
Ha, bugün havladı mı hiç? Dışarıda dün koyunlar vardı arkadaşlar. Koyunlar gelmişti. Koyunların sesini duyunca çok havladı. Aşkım yavrum, kara kızım benim, boncuğum.
Kız oturma kız.
Hadi oturmak yok.
Oturmak yok Ayşe.
Oturmak yok Ayşe. Oturmak yok salona.
Önümde durmadığın için salona götürebilirim aslında.
Evet, salona götür, babanın yanında dursun.
Hadi bakalım Ayşe gidiyoruz.
Hadi. Hadi gel.
Hadi.
Hadi kızım. Hadi kızım. Yavrum benim. Bırak kedilerin mamasını.
Yemiyor zaten. Sen önümden yürü.
Hadi gel. Gel. Gel kızım hadi. Gel anne. Nereye açacağız? Geç hadi. Hah.
Ne oldu?
Senin o tırnaklarının sesini yerim. Hadi gir anne. Hadi gir. Hoppa hoppa. Hadi yerine. Heh. Aferin benim kızıma. Çıkmak yok. Çıkmak yok.
Az kedini açsaydık.
Hop. Kapatalım.
Ay ben de içeride kaldım ya Ayşe.
Ha, ablayı da kapattım seninle.
Ayşe'nin ev ziyareti. <laughs>
Kapat da Cansucuğum şunu. Hadi bakalım.
Kız seni yerim kız. Hadi sen de yürü de çık hadi.
Yavrum benim, yavrum benim, yavrum, yavrum.
Yürü de çık sen de.
Oyun mu yapıyor, ısırmak mı?
Bence oyun yapıyor. <laughs> Nefes nefese şu an görmen, buradan çekmen lazım var ya.
Kızım, sen üzüme saldırmak mı istiyorsun?
Yanıma otur. Yanıma otur yanıma.
Dizim ağrıyor Cansu, dizimi bükmeyeyim. Televizyon sesini kısar mısın Ali?
<laughs> Oyun yapıyor, oyun yapıyor.
Oyun yapıyor ama ısıracak gibi geliyor bana. Isırmak istiyor gibi geliyor, saldırmak istiyor gibi geliyor. <laughs> Hadi üzüm, hadi hareket et. <laughs> Kızım, kızım.
Zorlandı.
Oyun istiyor da.
Gözüm üzerinde.
Gözü üzümde vallahi. Ta nerelere götürüyorsun Cansu sen de, az şu taraflara getirsene. Heh. Demire sürtsene az Cansu.
Ne yaklaşayım da kolumu uzatma.
Yani. Üzüm eskisi gibi niye tepki vermiyor?
Tetikte çünkü o da.
O da Ayşe'den çekiniyor değil mi? Ayşe, iyi mi bakıyorsun, kötü mü bakıyorsun anlamıyorum kızım. Yeliz mekanına geldi arkadaşlar. Çayını demledi zaten. Şimdi şöyle çay faslına bir geçiş yapalım. Masamı topladım. Tezgahım dağınık. Ama olsun. Oturmam, dinlenmem lazım arkadaşlar. Ayaklarım, bacaklarım, her yerim ağrıyor desem yalan olmaz. Şöyle güzel bir çay içeceğim. En keyifli ana geldik diyebiliriz. Fazla demlemiyorum çayı da arkadaşlar. 2 bardaklık demliyorum. Yeterli de oluyor zaten.
Arkadaşlarım o <laughs> kadar keyifsizim ki, o kadar kendimi böyle yorgun hissediyorum ki anlatamam size. Gerçekten böyle bir evden çıktığım zaman çok yoruluyorum, çok yorulduğumu hissediyorum ve topuklarım ağrıyor arkadaşlar. Bir ara ağrıyordu ya hani böyle tekrardan o ağrı geri geldi. Ve ne zaman geçmişti? Ben bir hafta mı, 2 hafta mı, 10 gün falan hani 6 Şubat'ta deprem olunca Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Bütün depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın. O zaman bir hafta video çekmeyince, sürekli böyle dinlenince falan ayağımın ağrısı geçmişti. İnşallah o ağrı tekrar geri gelmez. Şimdi hem tarif çekiyorum, hem günlük vlog çekiyorum, hem Ayşe, hem kediler, hem evin işi falan derken oldukça yoruluyorum arkadaşlar. O yüzden videomuzu bu akşam bu şekilde bitireceğim. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım keyifle izlersiniz. Ben de inşallah bu akşam erken bir şekilde uyuyabilirim. Çünkü ne zaman erken uyuyacağım desem uyuyamıyorum. Cansu'ya yardım ediyorum. İşte egzersiz yaptırıyoruz falan. Bugün de benim hiç faydam dokunmadı. Ayşe'ye de Cansu'ya da. Onlara şöyle yardım etmem lazım. İşte egzersiz yaparken falan. Çayımızı koydum. Tatlım bu arkadaşlar. Caner'cim dershaneden gelirken hepimize eti puf almış. Onlar yediler. Ben çayı bekledim. Tatlımız yok anlayacağınız üzere. Arkadaşlarım gündüz uyudum uyandım ya, beni sersem yaptı. Dışarıya böyle rüzgarı yiyince de baş ağrısı yapıyor. Zaten uykusuzluk var. Zaten Ramazan, açlık, susuzluk. Bayağı bir sarstı beni. Neyse ben şu çayımı alayım. Ali Bey'in yanına bir gideyim. Çayımızı içelim. Ondan sonra da artık sahur hazırlığı falan filan. Ramazan yorucu oluyor ama inşallah Rabbim seneye de kavuştursun ve seneye de yorulalım inşallah. Sevdiklerimizle güzel vakitler geçirelim inşallah. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda inşallah sağlıkla, sıhhatle görüşmek nasip olur. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve evet neydi kız? Abone olmayı. Ha? <laughs> Kanalıma abone olmayı, eğer değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana yapacağınız en büyük destek, katkı budur arkadaşlarım. Aynı şekilde yemek kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Samsun'dan, Atakum'dan sevgiler, selamlar. Hoşçakalın canlarım. Yarın görüşürüz inşallah.